Atatürk'ten nefret mi ediyorsun? Burada başı açık bir kadınla konuşman şeriata uygun mu? Kadınlar neden kapanmak zorunda? Erkekler kendine hakim olamıyor mu?
Her sorudan sonra da evet, sub moda al abi bu videoda. Sub moda al. Ne alır ne olmaz. Tartışma çıkmasın. Ben çok yorum yapmayacağım. Sadece merak ediyorum. İzlemek istiyorum.
Soramazsın'ın yeni bölümünde Tolga Öztü ile birlikteyiz. Tolga bir şeriatçı. Hoş geldin Tolga.
Hoş bulduk.
Kendinden biraz bahseder misin?
Ben Tolga Öztü. 30 yaşındayım. 4 Kasım 2018 tarihinden itibaren dünyanın en iyi babası olma adayıyım. Evliyim. Bir emanetimiz var. Dünyada yaşamaya çalışan,
Evet, hakaret etmeyin abi.
hayatı tutunmaya çalışan standart bir Müslümanız yani.
Neden
Standart bir Müslüman mı? Adam sadece fikrini belirtip bizi çekmeye çalışmıyorsa adamdır.
şeriat?
Şeriat, Allahu Teala'nın yaratıcı olarak kabul ettiğimiz Allahu Teala'nın yarattığı bu yeryüzünde uymamız gereken kuralları bir bütün olarak sunan kural listesi aslında.
Evet, yorum yapabilirsiniz.
Anayasa, Allahu Teala'nın anayasası yani. Tıpkı burada olduğu gibi buranın da bir kuralları var. Ben oraya oturamam örneğin. Buraya oturmam gerekiyor ve sorularınızı yanıtlamam gerekiyor. İşte Allahu Teala da bize bir evren yarattı. Bu evrende yaratıldığı günden kıyamet gününe kadar yaşayacak bütün insanların uyması gereken kurallarının var olduğunu emretti ve bu kurallara uymamızı istiyor.
Kendin şeriatla yönetilmeyi isteyebilirsin. Geri kalan herkesin neden şeriatla yönetilmesini istiyorsun?
Bizim böyle bir talebimiz yok öncelikle.
Ha. Bir cepte.
Ben zaten gücüm nispetinde önce hanemde, sonra
Güzel. Onun bu arkadaşın yokmuş. O dediğin var dediğin tamam vardı. Kime, bana mı demedi belki de bana.
Allah'ın ne kadar evlat verecek bilmiyorum ama evlatlarımla, sonra da benden sonraki gelecek nesilde İslami ahlak ve kurallarla yetiştirmeye gayret edeceğim. Bunun dışında böyle bir baskıcı bir tavrımız yok bizim. Tam tersi. Bunu aslında tavsiye ediyoruz. Çünkü şeriatta kurtuluş vardır, ferah vardır, refah vardır.
Şeriatla yönetilen ülkelerin refah içinde olduğunu mu düşünüyorsun?
Şimdi bu soruya şeriatla yönetilen bir
Tamam işte. Ama yok diyor. Anladın mı? Tribüne oynamış olabilir. Onu bilemem. Şeriat kural gereği yönetimde olmak ister diyorsun ya. Onu ben de biliyorum ama ben çocuğu şu an çocuğu dinliyorum. Şeriatı biliyorum zaten.
ülke olduğunu iddia edebilseydim evet derdim. Ama ahlak ve kurallarla yetiştirmeye gayret edeceğim.
Dur şurayı kaçırdım.
Bunun dışında böyle bir baskıcı bir tavrımız yok bizim. Tam tersi. Bunu aslında tavsiye ediyoruz. Çünkü şeriatta kurtuluş vardır, ferah vardır, refah vardır.
Şeriatla yönetilen ülkelerin refah içinde olduğunu mu düşünüyorsun?
Şimdi bu soruya şeriatla yönetilen bir ülke olduğunu iddia edebilseydim evet derdim. Ama şeriat meselesi zamanımızdaki Müslüman ülkelerde, daha doğrusu Müslüman olduğunu savunan ülkelerde menfaate dönüşmüş. Yani işte bu lider dediğimiz yöneticilerin kendi menfaatlerine göre uyarladığı farklı bir versiyon aslında.
Şeriat mı savunuyor bu? Dur lan sakin lan dur.
Çok fazla şeriatla yönetilen ya da şeriatla insanların yaşadığı bir ülke yok. Olması gereken şeriattan bahsediyorum. Öyle olsaydı bu Müslüman topraklarda işte cinayetler, hırsızlıklar, zinalar, Allah korusun tecavüzler meydana gelmezdi.
Atatürk'ten nefret mi ediyorsun?
<laughs> Yok, öyle bir şey yok.
Ya abicim ya ama yani. Ya gerçek bir şeriatçı getirin de onu izleyelim ya. Hoşunuza gitmese de gitse de kıtal savaş size farz kılındı. Hoşunuza gitmeyen bir şey hakkınızda hayırlı olabilir. Hoşunuza giden bir şey de hakkınızda şar olabilir. Allah bilir, siz bilmezsiniz.
Atatürk'ün, özellikle şunu söyleyeyim de önce, toplumumuzda ciddi bir değer oluşturmuş ve şu an halihazırda hayatta olmayan birisi için bir hakaret haşa ya da bir aşağılama bekleniyorsa ben o sinemaya gitmem.
Heh.
Yani öyle bir zaten şeyimiz, ahlakımız da yok.
Ya bir gitsenize.
Çok iyi bir lider, iyi bir komutan ve iyi bir siyasetçi olduğunu inkar etmek ahmaklıktır.
Neyse ben yorum yapmayacağım.
Ama elbette bir devrin kapanıp tekrar yeni bir devrin açılması, yani bu cumhuriyetin oluşmasından bahsediyorum, Türkiye Cumhuriyeti'nin. Orada etken rol oynadığı bazı şeyler var. Biz Müslümanlar
Oğlum bak gerçekten böyle düşünüyorsun, helal olsun ama oynuyor bence diyorsun ya. Normalde böyle bir düşünce yapısı yok. Onunla yani şeriatı sonuna kadar savunanlarda %100 kurallarıyla, bakış açısıyla savunanlarda yok böyle bir düşünce yapısı. O yüzden dedim yani hani bu videodan bir şey çıkmaz bana diye. Ayşe Nur Turan Prime'le abone olmuş. Apokaliptus Tier 1'le abone olmuş. Hoş geldiniz. Tutum 3 lira olmuş. Abi seni çok seviyorum. Şunu izler misin rica etsem yayınların çok keyifli ve çok iyi birisin demiş. Teşekkür ederim.
olarak neden bunun yapıldığını, ki İslam'a, Türkiye'deki İslam'dan bahsediyorum, zarar verdiğini düşünüyoruz. Tabii şu anda karşımıza alıp bunu niye yaptınız diye soramayacağımız için bu bizim gönlümüzde bir yara olarak kaldı.
Laikliğe karşı mısın?
Tabii ki karşıyım. Çünkü laiklik İslam'ın koşul ve şartlarına karşı çıkan bir uygulama.
Dolayısıyla biz laikliği kesinlikle kabul etmiyoruz. Laiklik diye bir şey, hatta kaba tabirle şöyle söyleyeyim. Laiklik biz ölene kadar, bizden kastım şu, ben ve benim gibi düşünen Müslümanlardan bahsediyorum. Bizim ayaklarımızın altındadır yani. Laiklik kesinlikle karşı çıktığımız bir mesele bizim. Din ve siyaset asla birbirinden ayrılmamalı. Çünkü bir ülke ne zaman dinle yönetilmezse o zaman o ülkede karışıklıklar başlar. Bunu tarihte de defalarca gördük zaten.
Şeriat Müslüman olmayanlara karşı hoşgörülü mü?
Şeriat dediğimiz zaman aklımıza Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin zamanından sonra Osmanlı geliyor. Burada bu iki süreçte, günümüze kadar gelen süreçte Müslümanların fethettiği toprakların ya da kazandığı toprakların hiçbirinde bir kilise ya da başka bir ibadethane ya da bir kadın, bir çocuk katledilmedi. Allah-u Teala'nın kesinlikle bu konularla alakalı emirleri var. İslam'da asla zorlama
İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Arkadaşlar bana bu kadar yeter.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Ben gidiyorum.
Altın güneş orada sırmalar saçar.
Yarın güzel, taşaklı bir yayında tekrar görüşmek üzere.
Altın güneş orada sırmalar saçar.
Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar.
Cahil kalmayın, okuyun, vatanınıza, milletinize, ailenize faydalı olun.
Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.
Adın yazılacak mücevher taşa.
Dur lan.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Aç plebleri de. Bu arada bunu böyle artistik olsun diye değil, laiklik benim ayaklarımın altında olur dediği için açtım. Bu da
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım.
bizim cevabımız olsun.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım.
Twitch'e niye girmiyor ya?
Öksüz yavruları bağrıma bastım.
Ha.
Öksüz yavruları bağrıma bastım.
Kader böyleymiş ey garip ana. Kanım feda olsun güzel vatana. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.